Kanal adı ve yorumcu, Murat Muratoğlu. Konuğu, Profesör Bilge Yılmaz. Video başlığı, doların baskılanması sürdürülemez. Video süresi, kırk altı dakika otuz beş saniye. Yayın tarihi, on altı Ocak iki bin yirmi üç.
Ekonomi Bülteni sunar.
Bugün birlikte olduğumuz konuğumuz, Sayın Profesör Bilge Yılmaz. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı, kendisiyle Türkiye ekonomisi hakkında konuşacağız. Türkiye ekonomisini nasıl görüyorsunuz?
Türkiye, çok uzun yıllar iyi yönetilmiyor ama iki bin on sekizden beri, hatalar fahiş seviyeye çıktı. Son bir yıl içinde de, artık kelime bulmakta zorlanıyorum. İnanılmaz derecede kötü hatalar, arka arkaya yapıldı. Seçime kadar, bir yol kazası olmadan, ekonomiyi götürmeye çalışıyorlar. Problemler, çok ağır bedeller ödenerek öteleniyorlar, halk arasındaki tabirle, seçimden sonra tufan şeklinde, bir ekonomik durumumuz var, kim kazanırsa kazansın seçimi. Çok ciddi değişiklikler yapmak gerekecek. Ama doğru insanlar, görevi devir alırsa, çok hızlı bir toparlanma sürecine girer. Şu an gittiğimiz yol, doğru bir yol değil, zaten çarşıya ve pazara veyahut markete giden vatandaş, bunu yaşayarak biliyor. Siz ekonomi istediğiniz kadar iyi deyin. Alım gücünün farkında olan vatandaşa. Her şeyi görüyorlar, ev fiyatlarını, kiraları, gıda fiyatlarını, akaryakıt fiyatlarını, hayatın içinde yaşıyorlar zaten. Sorulması gereken soru, beş yıl önce nasıldınız, şimdi nasılsınız? Cevabı vatandaş çok net veriyor.
Dolarda üç farklı fiyat var, bankada ayrı, döviz bürolarında ayrı ve kapalı çarşıda ayrı. Bu fiyatlar neden oluştu? Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Döviz fiyatlarındaki farklılık, esasen yapılan hatalardan sonra, olayı kamufle etmek ve saklamak için yapılan, başka hataların sonucu, sorun şu. Türkiye, yanlış politikalar yüzünden, büyük bir ticaret açığı veriyor, bu açığı, turizm gelirleri ile de kapatamıyor. Çok büyük bir açık var, bu paranın bir şekilde, dışarıdan ya borç olarak ya da yatırım olarak gelmesi gerek. Ama, orada da zorlanıyoruz, Türkiye'ye, kimse, sıcak para portföy yatırım olarak gelmediği gibi, kalıcı yatırım olarak da getirmiyor, ciddi miktarda, tam tersi bir çıkış var, şimdi o para gelmeyince, içeride bir dolar sıkıntısı oluyor, üstüne üstlük ne yapıyorsunuz, gerçekçi olmayan bir kur politikası izliyorsunuz. Şimdi yeniden doları, Sayın Berat Albayrak zamanındaki metotlar ile, tutmaya çalışıyorlar ama, tutamıyorlar, o zaman ne oluyor, baskı artıyor, işte ondan sonra, adı konmamış yavaş yavaş dozu arttırılan, bir sermaye kontrolü geliyor. Ne oluyor, şirketler ve kurumlara, dolar almak yasak, göndermek yasak, bu yasaklarla varılacak yol, maalesef felaket olur. O zaman adı konsa da, konmasa da, şu anda bir sermaye kontrolleri var, sizin bir şirketiniz var, dolar alıp ham madde almanız gerek, Merkez Bankası olmaz diyor, siz ne yapacaksınız o zaman, gidip kapalı çarşıdan veya döviz büfelerinden, dolar toplayacaksınız, ne oluyor o zaman, dolar kıtlığı olduğundan da, ayrı ayrı fiyatlar karşınıza çıkacaktır. Bu da Merkez Bankası'nın veya yetkililerin, ne kadar çok sıkıştığını gösteriyor. Türkiye için hiç de iyi bir işaret değil. Bir yeri yapıyorlar, başka yeri bozuyorlar, öngörüsüz plansız bir şekilde, gidiliyor.
Doğru politikalar olana kadar, bu devam eder.
Araplardan ve Ruslardan gelen paralarla, üç dört ay daha doları tutabilirler mi?
Çok büyük bir yol kazası beceriksizlik olmazsa, birkaç ay daha tutabilirler ama ekonomide basit bir kural vardır, sürdürülemeyecek şeyler, sonsuza kadar gitmez diye. Zaten, erken seçim konuşmaları falan, biraz da bununla alakalı, yani belli bir noktada, burayı patlatmadan, seçimi yapalım derdi var, eğer seçimi kaybederlerse, çözecek insan başkası, onların derdi değil, bırakıp gidecekler. Esasen, ülkeyi yöneten insanların çıkarları ile, ülkenin çıkarları ayrışmış durumda. Yapılan hatalardan dolayı, önümüzdeki haftalarda, daha böyle çok belirtiler çıkacaktır, yani bunlar birer semptom, birer sonuç. Böylece bir tür papaz kaçtı oynanıyor.
Seçimler oldu, iktidara siz geldiniz diyelim, ilk yapacağınız hamleler ne olur?
Esasen, yapacağımız hamleleri çok fazla gecikmeden, ilk günden yapmamız lazım. Ülkenin, o kadar çok problemi var ki, ilk önce acil çözmemiz gereken beş altı problemimiz var ve hepsine birden girişmek gerek. Bazı problemlerin çözümü, uzun mesafeli ama onların da bir an önce çözülmesi lazım. Bir de çok kanayan yaralar var, oraya da müdahale edeceğiz. Gruplara eğer ayırırsak, ilk önce enflasyonu kontrol altına alacağız, insanları rahatlatmak gerek. Özellikle gıda enflasyonu için, yanlış tarım politikalarını düzelteceğiz, çünkü dışa bağımlı hale geldik. Gereksiz şekilde yüksek fiyatlar oluştu, zaten tarımda politikaların düzelmesi, birçok problemin de çözümüne destek olacaktır, mesela ithalat ve ihracat dengesini düzeltecektir. İkinci müdahalemiz, devletin harcamaları ve bütçesini tekrar disiplin altına almak. Bunu yaparken de, Türkiye'de çok derin bir yoksulluk var, bu yüzden bu insanları kollayacağız, insanlar çocuklarını beslemekte zorlanıyor, bunlardan fedakarlık istemek, insani değil. Gelecek nesilleri besleyemeyen bir ülkenin de, geleceği karanlık olur, burayı rahatlatmak gerek. Fedakarlıkları başkaları yapacak, devletin yanlış vergi afları, yanlış teşvikleri var, öncelikle bunlara el atılacak. Türkiye'nin haksız bir şekilde, büyük ihtimalle yolsuzluklar sonucu, insanlara verdiği sözler üzerine, aldığı yükümlülükler var, bunları bağımsız denetim ve bağımsız yargı aracılığıyla, kısa sürede yeniden düzeltip, oradaki yükümlülüklerimizi azaltacağız, yani yap işletler var, geriye dönük kamu bankaları üzerinden, hatalı verilen bazı krediler var, dövize yapılan müdahaleler var, bazı özelleştirmeler var, burada devlet ağır kayıplara uğratılmış, bunları da bir an önce bağımsız denetim ve bağımsız yargının, önünü açarak bunun üstüne gidilip çözülecek. Bu çözümler, zor durumdaki vatandaşlarımıza, daha etkili bir yardım olarak sağlanacak. Türkiye'de belirli bir şekilde, sosyal devlet fonksiyonları çalışıyor, fakat bunlar, genelde insanların, bu yardımlara bağımlı hale getiriliyor. Bizim amacımız, ülkeyi hızlı bir şekilde kalkındırarak, bu insanları, devletin vereceği yardımlara muhtaç olmaktan çıkararak, refah içinde yaşamalarını sağlamak. Türkiye gayri safi milli hasıla, milli gelirine oranla, dünyada en fazla teşvik veren ülkelerden biri. Biz çok bonkör bir ülkeyiz, bir sürü teşvik veriyoruz, fakat bu teşviklerin hiçbir şekilde etki analizi yapılmadan, planlandığı ortaya çıkıyor. Yani teşvikler, ciddi bilimsel yolla. Yani hangi teşvik sonucu ne olur, bir düşünelim, ona göre şeklinde verilmemiş. Ama daha çarpıcı, acıklı olanı, bu verilen teşviklerden, daha sonra, hiçbir takip yapılmamış, kimse bu verileri toplamamış.
Devlet bir teşvik vermiş, diyelim ki yirmi milyar lira harcamış, karşılığında ekonomimiz ne kazanmış, ülke ne kazanmış, kimse ölçmemiş. Şimdi hızlı bir şekilde, Türkiye'nin buradaki israfı durdurması, bu teşvik modellerini doğru tasarlaması, daha sonra veri toplayarak, çalışanları, çalışmayanlardan ayırması, çalışmayanları iptal etmesi ya da düzenlemesi, yeniden gerekiyor. Ve çalışanlarda veriler aracıyla, daha, ne, nasıl, çalışır tespit edip, onların yapılması lazım. Yoksa ülkemiz böyle, kürek kürek paraları, fırına atıp yakıyor gibi oluyoruz. Türkiye'nin de böyle israf yapacak bir parası yok, aslında hiçbir ülkenin yok. Güven sağlanacak, hukukun üstünlüğü test edildikten sonra, bizim hızlı bir şekilde, yabancı yatırımcıları, yerli ve yabancı yatırımcılarımızı, ihracata yönelik sektörlere, çekmemiz lazım. Avrupa Gümrük Birliği, modernizasyonuna hızlı bir şekilde geçilecek, Türkiye tedarik zincirinin en iyi halkası olacak, aynı zamanda cari açığımızı kapayacağız.
Para politikası olarak Merkez Bankası'nın faizlerine ne diyorsunuz ve borsa hakkında düşünceleriniz neler?
Enflasyonun yüzde altmış beş olduğu bir ülkede, yüzde dokuz ile bankalara para aktarılıyor. Yani, büyük bir servet aktarımı oluyor ama ondan sonra da, o bankalardan, o servet, başka yerlere aktarılmaya çalışılıyor. Türkiye'de, en kolay, servet aktarımı yapılan yer. Yani çok büyük bir enflasyon yarat, ondan sonra, devlet eliyle, o parayı, ucuz faizle, işte yandaşlarına, tanıdıklarına, sevdiklerine dağıt.
Böyle bir enflasyonda Merkez Bankası ne yapıyor? yüzde dokuz faizle bankalara para aktarıyor. Yani büyük bir servet aktarımı oluyor. Ama ondan sonra da o bankalardan e, o servet başka yerlere aktarılmaya çalışıyor. Yani aslında enflasyon ve faiz politikası şu an Türkiye'de en kolay servet aktarımı yapılan yer. Yani çok büyük bir enflasyon yarat, ondan sonra devlet eliyle o parayı de, ucuz faizle bankalara ver, ondan sonra bankalara, devlet bankalarında işte yandaşlarına, tanıdıklarına, sevdiklerine dağıtabilirler. Yani Türkiye'de şu an yanlış faiz politikası yüzünden Türk lirası cazibesini yitiriyor, enflasyon azıyor ama belki de daha büyük bir problem, çok inanılmaz derecede yüksek bir servet transferi yapılıyor. O servet kimin cebinden çıkıyor? Büyük ölçüde gelecek nesillerdeki dar gelirli ücretli vatandaşların cebinden çıkıyor. Çünkü yoktan bir şey var olmuyor. Türkiye'nin önünde duran problemlerin çözümü en kolay olanı. Çünkü çözüm uluslararası bilinen bilimsel çevrelerde hem de uygulama alanında da e, uygulayıcıların da iyi bildiği çözümler var ve bu çözümler uygulanacak. Burada yeniden tekerleği icat etmeye de gerek yok. Saçma sapan, mantıksız yeni teoriler ortaya atmaya da gerek yok. Türkiye esasen çok acıklı bir durumda. Yani resmen laboratuvar burası. Hiç akla yatkın olmayan teoriler test ediliyor. seksen beş milyonluk ülkenin geleceği riske atılıyor. Bir insanın hiçbir bilimsel geçerliği olmayan, herkesin yanlış olduğunu bildiği teorilerini test etmek için. Tabii bunlara son vereceğiz. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı güvence altına alınacak hukuki olarak, anayasa olarak ve oraya doğru insanlar atanacak. Ve bu insanlar diğer devlet kurumları ve bakanlıklarla uyumlu bir şekilde çalışarak bir ekonomi istikrar paketi uygulayacaklar. O istikrar paketi de şu olacak. Denecek ki tamam, bundan sonra biz şu şekilde öngörülür şeffaf politikalar uygulayacağız. Hedeflerimiz şunlardır. üç ay içinde biz enflasyonu şuraya düşürmeyi hedefliyoruz. Enflasyonun üç ay içinde buraya düşüreceksek bizim o zaman bu üç aylık süreç içinde faiz politikamız ne olmalıdır? Ne, nasıl belirleyeceğiz bunu? O zaman Merkez Bankası diyecek ki ya biz Türk lirasında bir denge oluşturmamız lazım. Türk lirasını başlı başına cazip hale getirmemiz lazım. Onu uygulayacaklar. Yani o beklentilerin ne olduğunu tespit etmeden, tasarlamadan, öngörmeden bir faiz politikası sonuç vermez. Bu kurumların saygınlığı, önemliliği, e, güvenilirliği ve liyakat çok önemli. Onu sağladıktan sonra doğru faiz politikasını uygulamak çok kolay. Ama önemli olan burada doğru programa çıkıp uluslararası anlatabilmek, arkasındaki kadroya güveni tesis etmek ve bundan sonra bilimsel bir şekilde bunu adım adım yönetmek ve siyasi iradenin de buna artık müdahale etmemesi lazım. Ben kimseye borsada yatırım tavsiyesi vermek istemem böyle bir ortamda.
Yok yok estağfurullah. Yani nasıl görüyorsunuz?
Ama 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 gözüken o ki Türkiye'de borsa çok değerlendi. Bunun temel nedenlerini iyi tesis etmek lazım. Hangi şirketlerin e, temel nedenlerle ne kadar değerli olduğunu bilmek mümkün. Bunlara bakmak lazım ve eğer bu konuda tecrübeniz yoksa e, söylentilerle birinden duydum buraya girmek lazım şeklinde sakın yatırım yapmayın. Daha profesyonel, akıllı bir şekilde eğer bilmiyorsanız, anlamıyorsanız uzak durmakta fayda var, onu söyleyeyim. E, Türkiye'de, ama bu sadece Türkiye için değil, bu tür ortamlarda dünyanın her yerinde böyle balonlar oluşur. E, eminim Türkiye'de de şu an bazı semtlerinde balonlar vardır ama hangileri olduğu konusunda ben bir şey söylemem buradan, uygun değil. E, onları herkesin e, dikkatle izlemesi, anlamadığı şeylere e, girmemesinde fayda var. E, ama tabii ki Türkiye yönetildiği zaman Türkiye'deki varlıklar değer kazanacaktır. Borsa da onlardan biridir. Ee, şimdi seçimlerin yarattığı bir belirsizlik var ama inşallah o seçim belirsizliği bitip biz görevi devraldıktan sonra borsada tabii ki Türkiye'deki diğer değerler gibi o menkul değerlerin de değeri artacaktır.
Ekonomi Bülteni sundu. Hoşça kalın.